Yüzme aşaması, çalışması olan bölümde Armin isimli bir köpeğimizi çalıştıracağız. Köpeğimiz şimdi e, belki de daha önce hiç suya girmedi. Suya girmeyle ilgili bir problem olabilir. Yüzmeyle ilgili bir problem de olabilir. Önünde kuş atarak biz de biraz biz de suyun içine girip onu cesaretlendirip destek vererek onu yüzdürüp işini yapmasını sağlayacağız. Şimdi bu köpek bu, e, bu hareket e, hiç suya girmemiş acemi köpekler için fevkalade yardımcı bir unsur olabilir. Köpek işini yapana kadar köpek de bir evet ben senin yanındayım, bak sen bana güven, ben seni bir sıkıntı olduğunda tutarım gibi düşünceyle köpek sizden cesaret vererek işini yapmaya çalışacak. Ee, şimdi üretim izi sınavının ilk aşaması olan görerek suya ördek atılıp köpeğini aportlayıp kıyıya getirmesiyle ilgili çalışma yapacağız. Burada aksilikler de olabilir. Aksilikler olduğunda da e, onları kesinlikle moralinizi bozmadan aksilikleri e, nasıl bertaraf edebiliriz ya da aksilik anında neler yapabiliriz hem onu da görmüş olarak görmüş olacağız. E, size de yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Armin. Aferin. Aferin sana. Aferin. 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 Bravo. Armin. Getir. Aferin. Aferin. Aferin.
Aa. Aa. Okay, Armin. Armin. Up. Hayır. A. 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 Tut. Hayır, tut. Armin tut. A. Tut. Bravo. Bekle, tut. Tut. Armin. Armin, otur. Otur. Bırak. Bırak. Şimdi gördüğünüz gibi e, düşündüğümüz şey başımıza geldi. Köpeğimiz yüzmesini daha tam anlamıyla bilmiyor. Yani e, köpek yüzerken başını öne fırlatıp arka kısmını kaldırması gerekiyor. Köpek arka ayaklarının yere Değeceğini düşünüyor ve e, nitekim de değiyor da. Öyle değdiği sürece de dik duruyor. Ama biz arkada kaldırdığımızda başını öne doğru bastığımızda köpek ileri uzanıyor. Arkasında kaldırdığında gayet iyi yüzmeye çalışıyor. Ee, şu anda köpek çok e, aslında iyi bir şey yapıyor. Yüzmesini bilmese de yüzmesini bilmesine rağmen suya atlamak için, orada kendi aportu almak için elinden geleni yapıyor. Tekrarladığımızda da köpek e, güzel bir şekilde işini yapıyor. dört beş kere tekrarladığımızda da bu iş çözülür ve köpeğin problem olan yüzmesi problem olmayan aportuyla birleştirince çok başarılı bir iş çıkar. Ben bir de ilginç bir şey yapıyorum köpeklerin yüzmesini bilmediğinde, yani üzerinde durabilecek köpekler ya da suya çok geç zamanda giren köpekler için bu şuna benzetebiliriz. Bir çocuğu beş yaşındayken denize götürüp yüzme öğrettiğinde çocuk daha çok öğrenir. Çünkü onda bir su korkusu yoktur. Ama otuz yaşındaki bir insanın yüzü, yüzmeyi öğrenmesi çok daha zor olur. Çünkü onda su korkusu oluşur. O bakım, o bakımdan düşünürsek küçük yaşta köpeklerimizi suya sokmak en güzelidir. Ben e, köpeğin şu kısmına e, köpük denilen, yani suyun üzerinde duran, durabilen şeyi şu kısmından bantlayarak ya da bir şamla önemli olan köpeğin arka kısmının kalkması. Arka kısım kalktığı sürece de başını öne doğru eğecektir. Ve bu sefer köpek suyun üstünde paralel bir şekilde durduğunda yüzmesini öğrenecektir. Belki bu da size yardımcı olabilir. Teşekkür ederim. Hadi. Selam. Şimdi e, ülkemizin Coşkun denilen üretim izni sınavlarından olan e, üretim sınavlarından S Ü S imtihanının su çalışmasıyla ilgili bölümde bölüme bir köpek hazırlıyoruz. Yalnız köpeğimizin yüzmekle ilgili bir sıkıntısı var. Yani yüzmeyi öğrenmekle ilgili. Çünkü köpeğimiz şu anda iki buçuk yaşında. Köpeğimizin ismi, köpeğimizin ismi Armin. Köpek iki buçuk yaşına kadar e, pek bu işlerle fazla alakalı olmayan bir sahip edinmiş köpeği. Biz de şimdi o köpeği sınava sokmak için uğraşacağız. O yüzden belki de e, bu köpek hiç suya girmedi. Zaten suyla ilgili bir sıkıntısı var. Onu bir önceki videoda e, görmüştük ilk girişini. Şimdi de ikinci girişini e, yapacağız. Birkaç çalışma yaptık. Ancak köpek yine aynı acemiliği, aynı kötü performans sergilerse başka bir formülümüz var. Onu deneyip köpeğin e, yüzmesini sağlay yüzmesini sağlayacağız. Daha doğrusu e, köpeğin su üzerinde düzgün durmasını sağlamaya çalışacağız. Şimdi bakalım e, şu anki yöntemle yapmaya çalışalım. Olmazsa başka bir yöntemimiz var, onu uygulayacağız.